Herkese yeni bir videomda tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Mercedes A M G kariyerimizin dördüncü bölümünden Imola Emilia Romagna Grand Prix'sinden sizlerle birlikteyim. Gördüğünüz üzere Ferrari'nin kendi evinde Autodromo Nazionale Enzo Edino Ferrari pistinde şu an için sıralama seansı için her şey hazır. Mercedes'le beraber şu anda Imola'da sıralama seansına çıkış yapacağız. Ee, Q bir seansının artık son turundayız gördüğünüz üzere. Bakalım bu tur bize ka-, kaçıncı sıraya getirecek. Yani ilk ve son turumuz aslında, son tur dediğime bakmayın. Gerçekten sıralama seansında bildiğiniz üzere hem My Team'de, e, hem de online yarışlarda güzel bir tempom var Imola. Imola pistini seviyorum. Gördüğünüz üzere şu anda ilk turumuz için pistte bulunmaktayız. Bakalım ilerleyen turlarda neler olacak. Şu anda Schumacher'in hemen arkasında turumuzu tamamlamak için ilerliyoruz gördüğünüz üzere. Biliyorsunuz ki bu yayınları biz, e, bu yarışları biz canlı yayınlarda oynuyoruz. Eğer siz de canlı yayınlara katılmak isterseniz link zaten aşağıda var. TikTok kanalımdan yapıyorum. E, yani dediğim gibi orada yapıyoruz. Canlı bir şekilde izlemek isterseniz, daha önceden izlemek isterseniz oraya gelebilirsiniz. Evet, şu anda sıra seans bitti. dördüncü sırada Hamilton, on birinci sırada biz seans tamamladık ve Q ikinin son zaman turunda sizlerle birlikteyim. Şu anda, e, Q ikideki ilk turumuzu atarken bir hata yaptım. O yüzden turu yarıda bıraktık. Yine de onu da bir tur olarak, e, saydım ve ikinci turumuz bu. İlk lastik setimizle beraber bir spin atmıştık. Variante Alta'da o turu tamamlamamıştık o canlı yayında. Şu an için ikinci turumuzda sizlerle birlikteyim gördüğünüz üzere. Evet. Dediğim gibi canlı yayınlarda oynuyoruz. Size katılmak isterseniz canlı yayın linkimiz aşağıda bulunmakta. Şu anda da turumuzun sonuna doğru geliyoruz gördüğünüz üzere. Bakalım artık son virajları geride bırakıyoruz. Variante al, e, düzeltiyorum. Son virajları geride bıraktık. Şu an için çizgiye doğru geliyoruz ve gördüğünüz üzere bakalım kendimizi Q üç atabildik mi acaba? Dördüncü sırada kendimizi Q üç atmayı başarıyoruz. Bu arada geçen yarış motor patlattığımız için bu yarışta ceza çekeceğiz. Onu da son yarışta söylemiştim. Biz yine de sprint yarışı olduğu için sıralama seanslarını oynuyoruz ki sprint yarışından gelecek puanları hanemize hazırlayabilirim. O yüzden sıralama seansını yapıyoruz. Bunu da bilgilendirmesini yapayım. Yani motor patlattığımız için bütün motor parçalarımızı bu yarışa değiştirdik. Evet, şu anda da gördüğünüz üzere Imola'da Q üç seansının artık son turundayız ama ufaktan bir yağmur beklentisi olduğu için çok erkenden çıktık. Bakalım. Ee, bu ilk ve son turumuz olacak. Bu yüzden yağmur gelmeden atacağız bu turu. Ve şu anda turun sonuna doğru geliyoruz. Gördüğünüz üzere bakalım son viraj kombinasyonlarını geride bırakmak üzereyiz. Şu anda çizgiye doğru ilerliyoruz. Bakalım bu tur bize kaçıncı sıraya getirecek. Yağmur damlaları gelmeye başladı artık biz de. Turumuzu tamamlıyoruz ve altıncı sıra geliyor bize şu an için altıncı sıra geliyor ve bu turdan sonra yağmur geldiği için bir daha tur atmıyoruz. Ve seans an itibariyle tamamlandı. Gördüğünüz üzere altıncı sırada kendimizi Ee, Q üç seansında altıncı sırada tamamlıyoruz.
And with qualifying complete, let's review our top three today. Verstappen, Leclerc, and Lewis Hamilton.
Sprint yarışının altıncı sıradan başlıyoruz.
Goodbye for now then, but really we're just getting started.
Bakalım sprint yarışında toplanabilecek muhtemelen sekiz puan var.
Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Bakalım o puanları toplayabilecek miyiz? Hamilton üçüncü sırada. Verstappen sprint yarışına pole'den başlayacak. Bakalım neler olacak.
Dediğim gibi e, sprint'te ceza çekemiyoruz. Sprint olduğu için. Yani sprint'te sıra kazansak da bir şey değişmeyecekti. Ana yarışta ceza çektiğimiz için bu yüzden böyle bir karar aldık ve sıralama seansa çıktık. Aslında ilk başta çıkmayacaktık ama böyle bir kararı almış bulunduk arkadaşlar. Şu an için seans tamamlandı ve artık yavaş yavaş sprint yarışına doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz üzere sprint yarışı için her şey hazır.
Welcome to today's sprint. This is shaping up to be another fantastic weekend.
Bir yağmur beklentisi yok. Bakalım neler olacak. Beraber bekleyip göreceğiz. Her şey hazır. Ufaktan bir şeyi kontrol ettim. Mouse sesi gelmiş olabilir. Şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. dört nokta dokuz kilometre uzunluğunda on dokuz yerden oluşan Imola pistini gördük ve artık grid pozisyonlarına bakmak için geçiyoruz.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting sprint.
Yani bildiğim üzere sıralama seansındaki aynı grid ama bakacağız.
World champion Max Verstappen starts from pole position with Charles Leclerc alongside.
Verstappen pole'de ikinci sırada Leclerc bulunmakta. Bu ikili bakalım şu an iyi kapışıyorlar şampiyonada.
Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Perez, Carlos Sainz, the captain, Norris, Fernando Alonso, Ricciardo and Pierre Gasly, Mick Schumacher, Ocon, Valtteri Bottas and Magnussen, Tsunoda, Zhou, Alex Albon and Lance Stroll, Vettel and Nicholas Latifi.
Verstappen geri dönmeye çalışıyor şampiyonada, bakalım neler olacak. üçüncü sırada Hamilton, dördüncü sırada Perez var. beş Sainz, altıncı sırada biz varız. yedi Norris, sekiz Alonso, dokuz Ricciardo, on Gasly, on bir Mick Schumacher, on iki Ocon, on üç Bottas, on dört Magnussen, on beş Tsunoda, on altı Zhou, on yedi Albon, on sekiz Stroll ve tabii ki de en son sırada maalesef, e, yanında da Sebastian Vettel varmış öz abim ama son sırada Nicholas Latifi bulunmakta her zamanki yerinde.
And with preparations almost complete, let's head trackside for today's sprint.
Evet, artık piste doğru ilerliyoruz. Yarış stratejimize bakacağız ama yani orta hamurlarla başlayıp bitirmeyi düşünüyoruz ki sonunda bir yağmur beklentisi var. O yağmur bakalım gelecek, bekleyip göreceğiz. Evet, formasyon turu için artık her şey hazır. Lastiğlerimizi ısıtıp hemen pist pozisyonumuza yerleşeceğiz.
Clutch by.
Evet, gördüğünüz üzere artık grid pozisyonumuza gelmiş bulunmaktayız. Bakalım neler olacak. Şu anda Tamburello'ya doğru gelirken sıra kazanabilecek miyiz acaba? İlk çıkan varyanta Tamburello'ya gelirken bakalım neler olacak. Evet, şu anda aracımızı birazcık daha sağa doğru ile ivmelenmek için bir tık daha sağa park ettik.
Decent parking. Let's try and get a good launch as the lights go out.
Bakalım bir işe yarayacak mı? Enteresan şeyler deniyoruz kariyerde.
Okay, so that's the rest of the grid forming up now.
<laughs> Evet, şu anda en arkadaki Latifi'yi bekliyoruz.
Be patient and watch for those lights.
Bakalım o da geldiği zaman. beş kırmızı ışık Imola'da sezonun ilk sprint yarışı için şu an için yanıyor ve söndükten sonra da yarışa başlıyoruz gördüğünüz üzere. Şu anda patinaja kalmadık ama yani çok da iyi kalkmadık. Sainz çok iyi kalktı. Biz de yerimize kıracak kadar iyi kalktık. Şu anda Norris hemen arkamızda ama yerimizi koruyoruz gibi gözüküyor şu anda. Lando Norris'e karşı ufaktan içeriye kapattık. Erkenden de fren yaptık. İç tarafa kapandık. Perez çizgi kaçırdı. Şu an için çok yavaşladı. Carlos Sainz görüyorsunuz. Perez ivmelenme kısmına bizi geçti. Norris yanımıza geldi. Lando Norris, Lando Norris görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kendisi tamamen üzerimize kırdı yani. Maalesef tekrardan gösteremiyorum. Replay'ini kaydetmemişiz yayında sohbet ederken ama yani siz olayları gördünüz. Yani keşke bir daha koysaymışım. Bu arada şu an ed-, edit'i fark ettim ama neyse. Yani gördüğünüz üzere geri sarıp bakabilirsiniz. Bize gidecek hiçbir alan bırakmıyor Lando Norris ve yan yanayız kendisiyle. Enteresan bir şekilde üzerimize kapandı ve maalesef son sıraya geliyoruz. Şu anda da sarı bayraklar var. Üçüncü tura ilerlediğimizde biz de ön tarafı yakaladık. Sanırsam Yuki Tsunoda motor problemi yaşıyor. Evet, motor patlattı Yuki Tsunoda. Az kalsın kendisine çarpabilirdik. Şu an için sağ açıldı. Ön tarafta da bir problem var. Sarı bayraklar devam ediyor.
Okay, here's some information on Latifi. They've got an issue with their car.
Nicholas Latifi bir problem yaşıyor.
They're gonna be slow.
Şu an yavaşlamış durumda. Nicholas Latifi görüyorsunuz işte.
Okay, clear.
Ard-, ilk Yuki Tsunoda, ardından Nicholas Latifi.
Şu an için sarı bayraklar sallanıyor pist üzerinde ve güvenlik aracı devrede.
Okay, watch your pace. We get full
Güvenlik aracı sprint yarışına devrede. Ve bu turu sonunda güvenlik aracı pistten ayrılıyor. Gördük zaten şeyleri ve zaten gösteremiyorum maalesef replay olmadığı için. Çok hızlı geçtik orayı. Hemen tekrardan belirteyim. Yani Lando Norris çok saçma salak bir dalış yaptı. Editlerken bu kadar şey geleceğini düşünmemiştim ama çok saçma salak bir dalış yaptı. Maalesef sprint yarışında olası olan sekiz puanda yani şu an için almamız imkansız gözüküyor ki yedinci tura girdik. Son dört tur kaldı.
green flag.
Güvenlik aracı periyodu çok uzun sürdü maalesef ki. Yani bakalım yükselmeye çalışacağız. Eğer puan alabilirsek, en azından sekizinci olabilirsek, bir puan alırsak bile bizim için çok iyi olacak. O bir puanı belki sezon sonunda arayacağız. Evet, şu anda Lance Stroll'ün arkasında sprint yarışını devam ettiriyoruz. Arkadan bu arada bir çok büyük bir kayma geldi şu an için. Nicholas Latifi gelmeye çalışsa da rahat bir şekilde önde kaldık. Ee, saçma salak denemelerde bulundu Latifi ama şu an için Stroll'ün arkasında ilerliyoruz. Rivas e, Toza'ya doğru ilerliyor şu anda. Dış taraftan çimleri de kullanarak tutunmaya çalışıyoruz şu anda. Stroll'ü geçtik. Arkadan bir kayma geldi bu arada. Lance Stroll tekrar yanımıza gelmeyi başardı.
Nice move. Good job.
Toza'nın çıkışında şu an için ilerliyoruz. Bakalım hava koridorundan faydalandık. Lance Stroll'ün dış kısmı doğru açıldık. Ağır fren değil, hızlı bir frenleme noktasında kendisini geç bulmaktayız. Ya gece anlatıyorum yine arkadaşlar, kusura bakmayın. Ne dedim ben de bilmiyorum. Evet, şu anda Aqua Mineral'e doğru ilerliyoruz. Guan Yu Zhou'nun hemen arkasındayız. Bakalım Variant Alta'da bildiğimiz o her zaman yaptığım geç frenlerden birini yapabilecek miyiz? Bakalım, deneyeceğiz şansımızı derken evet, şu an için yani mükemmel olmadı çünkü çok gerideydik ee, Stroll'le kapışmamızdan dolayı. Evet, şu anda bir sonraki turun hemen D R S düzünde ilerliyoruz.
Okay. Caution, caution.
Ön tarafta sarı bayraklar var. Bakalım bir problem var herhalde birisinde. Göremiyorum hala. Zhou ile Albon'un kapışmasında. Evet, Charles Leclerc. Charles Leclerc kendisi bariyerlere uçmuş vaziyette. Keşke ne olduğunu görebilseydik ama maalesef replay yok. Sanırsam ön tarafta Verstappen olan mücadelesinde kendisi omuz omuza girdiği mücadelede kendisi çakıllara uçtu. Bakalım Charles Leclerc'e acaba yani motor ağrısı gibi gözükmüyor şu anda. D N F olmadı hala kendisi. Evet, şu anda Guan Yu Zhou'nun hemen arkasındayız gördüğünüz üzere. Evet, şu an dış taraftan çok güzel zorladık şu anda. Dış tarafa tutunmaya devam ediyoruz Guan Yu Zhou'ya karşı ve aynı Latifi'yi düzeltiyoruz. Stroll'e yaptığımız hatanın aynısından Zhou'ya da yapmaya başarıyoruz. Alexander Albon'la hava koridorundayız. Variant altıya gelirken kendimizi içeriye fırlatıyoruz. Bu çok geç frenlerimizden birini My Team'den hatırlayacağınız frenlemelerimizden birini yaptık ve son turlarda beklenen yağmur şu an için geldi. dokuzuncu turda ilerliyoruz. Sebastian Vettel ve Magnussen'in hemen arkasındayız.
Okay, clear.
Sarı bayraklar devam ediyor. Bir şeyler oluyor arka tarafta. Göremedim ve bilemedim bir şekilde. Şu anda dış taraftan tutunmaya çalışıyoruz. Sebastian Vettel'e karşı bakalım. Kapıyı zorluyor zorluyor açmış. Charles Leclerc kendisi yarışı kaldı. Yaptığı hatanın ardından çakıllar uçmuştu sanırsam Charles Leclerc ama kendisi şu an yarışı kaldı. İç tarafa doğru kapandı Sebastian Vettel. Geç frenle beraber gelmeye çalışıyor şu anda. Kendisi önümüze kalmaya devam ediyor. Bak koridorundayız. Alman pilotu şu an içeriye doğru kapandı. Aqua Mineral de kendisi dış taraftan inanılmaz bir yol tutuşuyla beraber gelip Sebastian Vettel'i geçmeyi başarıyoruz. Gördüğünüz üzere çok güzel bir atak oldu Aqua Minerale'de. Yapılması gerçekten çok zor bir geçişti. Vettel'i çok güzel bir şekilde geçmeyi başardık ama son tura gelmiş bulunmaktayız. Sprint yarışında alabileceğimiz puanlar varken maalesef ki ilk turda Norris'in saçma salak bir şekilde üzerime kap üzerimize kapanmasının ardından maalesef o puanları da alamıyoruz ve on birinci sıra, e, düzeltiyorum, on dördüncü sırada on birinci turda yarışı noktalıyoruz. Max Verstappen sprint yarışını kazanan oluyor. Bakalım Sir Lewis Hamilton takım arkadaşımız ne yapmış? Kendisi belki bir avantaj elde etmiş olabilir takımımız için. Maalesef zaten ceza al-, alacağız ana yarışta ama yani Norris'in teması gerçekten can sıktı yani. Yani yayın bu agresifliği artık canım sıkmaya başladı arkadaşlar gerçekten de.
So then, it's time to see how this result affects the Drivers' Championship.
Gelip gelip bizi buluyorlar. Evet ama Hamilton dokuzuncu bitirmiş sprint yarışını. Ön tarafta olaylar karışmış sanırsam.
Max Verstappen now leads the Drivers' Championship.
Yani oraya da bakardık aslında ama dediğim gibi sadece bu sprint yarışının replay yok ki bütün yarışları biz çok ilerledik kariyerde.
It's time to check out the constructors' standings. It was a tough race for our championship leaders who lose ground at the top of the table.
Bütün yarışların replayleri var ama maalesef sprinting yok.
Meanwhile, Alpine move up.
Sağlık olsun. Evet, şu anda da yarış gününe doğru geçiyoruz. Bu arada yarışın yaklaşık yarısından sonra bir yağmur beklentisi var. Biz enteresan bir şekilde yani çok da setup ayarımızı değiştirmedik. Evet, gelen gelişim puanlarımız vardı. Onları kullanmamıştık. Onları kullanıyoruz şu anda. Yani bakalım, yani tahminimce evet bir motor güncellemesi getirmemiz gerekebilir diye tahmin ettiğim için öyle bir şey yaptım. Şu an için gelen güncellemelerimiz var görüyorsunuz aerodinami ve şasi kısmında. O yüzden motora bir tane güncelleme getirmeye karar verdim. Bir tane de dayanıklılık kısmına, gearbox kısmına bir güncelleme getiriyoruz. Şu anda kalan bin yüz puanımız var. Bakalım şöyle bir bakacağız, eğer kullanırsak, kullanmazsak da zaten yarışa direkt geçeceğiz. Evet, kontrollerimizi yaptıktan sonra şu an için her şey hazır. Yarışa doğru geçiyoruz. Hemen şu telefonu susturalım. Şu telefonu susturalım. Aynen öyle. Arkadaşlar gece anlatıyorum şu anda, kusura bakmayın hata yaparsam şimdiden sürçülisan ettiysem affola.
Hello there and welcome back to Imola, home circuit of the Scuderia Ferrari.
Evet, Autodromo Nazionale Enzo e Dino Ferrari pistinde görüyorsunuz işte.
We expect to see a lot of local supporters wearing red today, and they've all turned out for what we're expecting will be a sensational event here at the Emilia-Romagna Grand Prix.
Emilia Romagna Grand Prix'sinde namı değer. Eskiden San Marino olan Grand Prix'si, yani ismi San Marino ama Imola'da yapılan Grand Prix'te gördüğünüz üzere pist üzerine görüyoruz.
three point one miles of track at Imola featuring nineteen turns, nine to the right and ten to the left.
dört nokta dokuz kilometre uzunluğunda on dokuz virajdan oluşan gerçekten çok teknik bir pist ve çok eski bir pist, hatayı affetmeyen bir pist.
Remember that Imola differs from most other Formula One tracks as it's taken anti-clockwise.
Tek bir D R S düzümüz var, bakalım orada geçiş yapmaya çalışacağız.
Let's hope nobody forgets that today.
Son sıradan yükselmeye çalışacağız.
The exit from turn eighteen will probably be the setup for many of today's overtakes, leading as it does into the longest straight on the circuit and its only D R S zone.
Yani Charles Leclerc yarış dışı kaldı. Kendisi de en sonlardan başlayacak maalesef. Bakalım inşallah bize engel olmaz kendisi ki biliyorsunuz Ferrari şu an için hala bizden bir tık önümüzde yarış performansı olarak. Evet, grid'e beraber bakıyoruz.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks like for today's race.
Bakalım başarı alan isimler var mı? Bekleyip göreceğiz. Max Verstappen birinci sırada, Sergio Perez ikinci sırada ilk çizgi kapatmış Red Bull'lar.
World champion Max Verstappen starts from pole position. Sergio Perez lines up alongside.
Görmüştük zaten sprint yarışında.
Considering the rest of the grid, we have Sainz, Norris, Fernando Alonso and Ricciardo, Mick Schumacher, Gasly, Hamilton and Esteban Ocon, Bottas, Magnussen, Sebastian Vettel, and Albon.
Bakalım gridin geri kalanı nerede, nereye dizilmiş? Sainz üçüncü, dördüncü sırada Norris bulunmakta. Ah Norris ah. beşinci sırada Alonso, altıncı sırada Ricciardo var. yedi Mick Schumacher, sekiz Pierre Gasly, dokuz Hamilton, on Ocon, on bir Bottas, on iki Magnussen, on üç Vettel, on dördüncü sırada Albon bulunmakta. on beş Stroll, on altıncı sırada Nicholas Latifi bulunmakta.
Stroll, Latifi, Guan Yu Zhou, and the captain.
on yedi Zhou, on sekizinci sırada cezalı biz varız. Zhou da cezalı bu arada. on sekiz Leclerc, on dokuz Leclerc ceza almış o da.
Leclerc, they'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Yuki Tsunoda.
yirmi sırada Yuki Tsunoda bulunmakta. Leclerc ceza almış. Doğru bir mantıklı bir hareket.
It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway.
Ferrari'de gerçekten göremeyeceğimiz mantıklı bir hareket. Evet. Yavaş yavaş grid'e doğru ilerliyoruz. Evet, strateji ekranımızda şu an göreceğiz. Evet, yarışın devamında bir yağmur beklentisi var ve son turlarda da durması bekleniyor.
Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down.
Yani ortamlarla başlayıp yağmur gelene kadar ilerlemeyi de düşünüyorum. Bakalım nasıl bir taktik teknik izleyeceğiz, bekleyip göreceğiz şu anda. Yani, yani lastiklerin dayanacağını düşünüyorum şu anda. Çok da bir şey ellemeye gerek yok. Belki birazcık yakıtı azaltırsak azaltacağız. Yani ayarlarımız okey gibi gözüküyor. Ee, ekstra bir kanat ayarı da yapmayacağız. Zaten yüksek yere basma gücü kullanıyorum Imola'da bildiğiniz üzere. O yüzden direkt formasyon turuna geçiş yapıyoruz. İtalya Imola'da.
Okay, so our system checks are good. We need to stay in formation and slow.
Evet, grid pozisyonumuzu almak üzere şu an için geliyoruz. Bakalım iyi bir grid pozisyonuna oturabilecek miyiz? Enteresan bir şey denemiştik sprintte ama burada onu denemeden normal bir şekilde düz bir şekilde gelmeye çalışacağım şu anda. Evet, mor ışıkları yaktık ve güzel bir grid pozisyonu aldık. beş kırmızı ışığı bekliyoruz. Imola'da artık ana yarış için beş kırmızı ışık sönüyor ve yarışa başlıyoruz gördüğünüz üzere. Şu an için fena olmayan bir start alsak da Leclerc bize göre gerçekten çok iyi kalktı. Uçarak geldi. Hem Leclerc hem Tsunoda maalesef ki şu an için Leclerc bizi geçmeyi başardı. Tsunoda'nın yanına gelmeyi başardı. Şu anda Leclerc'in yanına gelmeye çalışıyor fakat Leclerc önümüze geçmeyi başardı. Biz de frenleme esasında burada Latifi, Latifi yani Guatifi maalesef bizi korkuttu. Çimene kadar taştık ve Tsunoda'da geçirmiş bulunmakta şu anda. İki sıra birden kaybı ilerliyoruz. Bakalım yani Leclerc'i önde kalabilsek çok iyi olacaktı ama bakalım yarış daha yeni başladı. Umarım yükselebiliriz. Ve şu anda Tsunoda'nın yanına gelmeyi başardık bu arada. Tsunoda'ya geçmeyi başardık. Tozlu'ya doğru ilerliyoruz şu anda. Latifi içeriye kapandı. Leclerc'e atak yaptı. Latifi iki kişi birden geçti şu anda. Guan Yu ile beraber. Yan yanalar şu anda bize Leclerc yan yana gelmeye çalışıyoruz. Fakat Ferrari pilotunun çekişi bizden daha iyi. Nicholas Latifi'nin dalışını gördünüz. Nicholas Latifi enteresan bir atak denemesinde bulunup Leclerc'i geçmeyi başardı. Şu anda da Charles Leclerc'in hemen arkasında ilerliyoruz. Aqua Mineral öyle. Ön tarafta ortalık karıştı. Bu arada sarı bayraklara sebebiyet veren isimler olabilir diyecektim. Tam bu arada arkadan Yuki Tsunoda enteresan bir şekilde bize vurdu. Arkayı kaydırdık biz de şu anda. Varyant altıya doğru ilerliyoruz. Yuki Tsunoda yani ne yaptı ne etti bize vurdu yine. Kendisini tebrik etmek lazım. Bu arada Latifi, Latifi atakına devam ediyor. Görüyorsunuz Nicholas Latifi Guan Yu Zhou'yu da geçti şu anda. Latifi durun bakalım kazanacak bir yarışımız var diyor herhalde şu anda gördüğünüz üzere. Evet, turun düzünün sonuna doğru geldi bize. Bu sefer Leclerc kaybetti sırayı geri almak için Latifi ile yan yana. Frenleme esasında Charles Leclerc çok kötü döndü. Ama, ama Latifi'nin önünde kalmayı başardı. Az kalsın öndeki Guan Yu Zhou'ya temas edecekti Leclerc. Yani oradan bir sarı bayraklar çıktı. Bizim işimize yarardı bu arada Latifi'ye karşı çok hızlı bir sürede geldi biz de. Kaybettiğimiz sıralardan bir tanesini daha geri alıyoruz şu anda ve on sekizinci sıraya başladığımız noktaya geri dönüyoruz.
Tire
Gördüğünüz üzere şimdi Leclerc'in arkasında ilerliyoruz. Tozan'ın çıkışında bakalım Charles Leclerc şu anda bakalım iç tarafa doğru kapandı. Zhou'ya karşı atak yapmaya çalışıyor. Çok yavaş atlar birbirlerine iç taraftan ivmelenme kısmında biz daha iyiyiz ve Leclerc'i geçmeyi başardık. İç tarafa doğru atmaya çalışıyoruz kendimizi. Aqua Minerale'ye doğru gelirken Guan Yu Zhou önümüzde kalmayı başardı. Bakalım şimdi Variant altıya doğru avantaj elde etmeye çalışacağız. Çinli pilota karşı Variant altıya doğru ilerliyoruz şu anda. Ama maalesef geç yapabilecek boşa sahip değiliz. Çok gerideyiz çünkü hala Guan Yu Zhou'yu takibe devam. Evet. Bu sefer daha yakın geliyoruz şu anda Guan Yu Zhou'ya karşı. Bakalım bir geç fren deneyebilir miyiz? İçeriden çok geç geldik görüyorsunuz. Tamamen bir dive bomb. Yani temas etse gittik yani, öyle bir dive bomb oldu ama Allah'tan Zhou üzerimize kırmadı. Biz de bir dive bomb attık. Yani lazımdı diyelim. Evet, şu anda da Alexander Albon'un arkasındayız. D R S'miz olacak kendisine karşı. Uçarak geliyoruz şu anda sol taraftan gördüğünüz üzere. Wow, Alexander Albon düzlük hızı gerçekten iyi Williams pilotunun içeride tutmaya çalışacağız. Biz de şu anda frenlemeye doğru geliyoruz şu anda. İlk viraj son bir ışıklarına gelirken içeride biz varız. Albon dışarıda ve kendisini geçmeyi başardık. on beşinci sıraya yükseldik. altıncı turda neredeyse bir tur başına yani bir yükselişimiz var ama keşke iki sıra kaybetmeseydik. Evet. Tekrardan Variant altıya geliyoruz. Bu sefer rakibimizde Lance Stroll. İçeriye çok geç giriyoruz yine ama bu sefer daha dengeliyiz tabii ki de. Kendisine daha rahat bir şekilde dönecek bir alan bırakarak döndük bu sefer.
Brilliant. Nice move. Keep going.
Ve kendisini geçip on dördüncü sıraya aldık. Şu an için yedinci turun sonuna doğru ilerliyoruz. Önünde bu sefer Stroll'ün takım arkadaşı Sebastian Vettel bulunmakta. Bakalım şu anda Toza'ya doğru ilerliyoruz. Alman pilota karşı kendisine karşı iç tarafa doğru atıyoruz kendimizi. Sebastian Vettel'e karşı çok geç bir frenle beraber kendisine geçmeyi başardık. Şu anda on üçüncü sıraya almış bulunmaktayız. dokuzuncu turda bu sefer de Kevin Magnussen'in arkasındayız. Variant altıya doğru ilerliyoruz. Bakalım yaptığımız klasik geçişlerden birini yapabilmek için hemen içeriye bakıyoruz şu anda geç frenle beraber Kevin Magnussen'e karşı çöpleri de kullanarak kendisini geçmeyi başarıyoruz. Şu an için on ikinci sıraya aldık. Yani gerçekten Variant altıya gelirken yani A I'nin orada bıraktığı boşluk inanılmaz yani gerçekten.
No tyre concerns at the moment.
Çok saçma salak bir frenleme yapıyor orada ya özellikle yani.
Just focus on the driving.
O yüzden içeriye dalmak çok kolay kaçıyor. Ben de bunu kullanıyorum yani. Evet, şu anda Valtteri Bottas'ın arkasındayız. Yine aynı şekilde içeriye doğru çok geç girdik. Bu sefer de Valtteri Bottas'ı geçmeyi başardık. on birinci sıradayız. Esteban Ocon'un arkasındayız. İyi yükseliyoruz. Şu anda da Esteban Ocon'un arkasındayız. Yağmur gelmek üzere bu arada tahminimce. Şu an şimdi on üçüncü turdayız. Esteban Ocon'u takibe devam ediyoruz. Yağmur yani yakında gelecektir diye tahmin ediyorum. Bakalım yağmur geldiği zaman neler olacak. Şu anda Fransız pilotun hemen arkasındayız. D R S'miz olacak kendisine karşı. D R S kapanmadan geçebildiğimiz kadar pilot geçmemiz lazım bu arada. Bu sefer de çok sert bir şekilde Esteban Ocon'a doğru yaklaşıyoruz.
Okay, we're boxing this lap.
Hava koridorundayız.
Give us the best in lap you can.
Fransız pilotu şu anda uçarak geliyoruz Esteban Ocon'a karşı. Tombrello'lar gelirken kendisi içeri kapandı, dış tarafa doğru geçtik şu anda.
Confirmed.
Çok saçma salak bir çizgi kullanacaktım ki Esteban Ocon yaptığı frenleme hatasıyla beraber çakıllara uçtu. Bakalım sarı bayrakları sebebiyet veriyor şu anda Fransız pilot ama bir güvenlik aracı çıkmadı.
Green flag. Okay, conditions are gonna keep deteriorating for ten minutes at least.
Kendisi sebebiyet vermedi. Şu anda gördüğünüz üzere yağmur geldi.
Okay, dry seem like the best tyre for now.
Ee, hala ama bir turumuz daha var diye tahmin ediyorum ki Mart da öyle diyor zaten. Şu an için bu lastiğe devam edebilirsin diyor bize. Bakalım.
Ne zaman pite gireceğimizi söyleyecek.
Okay, we'll pit inters on your next stop.
Intermediate lastikleri seçiyoruz biz de. Pit stop için şu an lastiklerimiz yüzde kırk seviyesinde buldu bu arada. Yani tam zamanında geldi diyebilirim yağmur.
At least another ten minutes until this rain evens out.
Evet. Evet, bu turda içeriye girmiyoruz.
Stay alert out there.
Bir sonraki tur içeriye gireceğiz diye tahmin ediyorum.
Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
Aynen öyle, görüyorsunuz işte pist aşırı bir şekilde ıslandı ve biz de bu turun sonunda içeriye girmek için pitimiz için içeriye giriyoruz. Öndeki isimler de pitle. <clears throat> Şu an için bakalım avantaj edebilecek miyiz? Pite girmeyen isimler var bu arada enteresan bir şekilde. O isimleri geçebilecek miyiz, bekleyip göreceğiz. iki buçuk saniyelik hızlı bir pit stop oldu.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Ferrari pilotu Leclerc'in önünde dönmemiz iyi oldu. Arkamızdaydı Leclerc ama yani Allah'tan kimseyi beklemedik. Biliyorsunuz Mercedes garajı maalesef en önde olduğu için arkadan gelenleri bekleme ihtimalimiz oluyor bazen. Ona yakalanmadık. Evet, şu anda çıkış kısmında on birinci sırada gözüküyoruz. Arkadan gelen isim var mı acaba ekstra erken bir pit yapan? Yok gibi gözüküyor. Pit stop'un çıkışında şu an için on birinci sırada ilerliyoruz.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Gördüğünüz üzere. Evet, şu an için bir sonraki turda Magnussen ve Ricciardo enteresan şekilde geç pit yapan isimler ve kendi yarışlarına bir tık bir nebze de olsa öldüren isimler diyebiliriz.
And gap to the car in front is nine point seven seconds. And the gap behind us is one point nine seconds.
Sıra kaybettiler. Daniel Ricciardo'nun önüne çıkmayı başardık. dokuzuncu sıraya alıyoruz şu anda. Pitlerin ardından bir sıra kazanmış bulunmaktayız. Şu anda onuncu sıradaydık. dokuzuncu sıraya yükseldik. Ricciardo'nun yanlış pitiyle beraber ve yirmi üçüncü tur, yirmi üçüncü tura ilerlediğimizde lastik sıcaklıklarını görüyorsunuz. Lastikler buz gibi oldu. Artık intermediate lastiklerle kullanabilecek bir, e, şey kalmadı. Koşul kalmadı. Şu an için pist wet lastiklere uyumlu ve maalesef sekiz tur kaldı. Yani Mark'tan bir pit çağrısı yok. A I pit'e girmiyor. Maalesef A I pit'e girmediği için de biz de pit'e giremiyoruz ki pit yaparsak maalesef bütün yarışı çöpe atacağız demek olur gibi geliyor. Ve görüyorsunuz A I'nin yol tutuşunu işte. Daniel Ricciardo görüyorsunuz pist dışına doğru uçurdu bizi. İnanılmaz bir yol tutuşu var şu anda A I'nin.
And gap to the car in front is thirteen point zero seconds.
Biz piste kalmakta çok zorlanıyoruz. Görüyorsunuz işte. Böyle bir yarışı My Team'de Amerika Grand Prix'sinde ilk sonunda oynamıştık. Yine saçma salak bir pist, e, koşulları var. Bu sefer şu an için Daniel Ricciardo yine geliyor. Evet, dış tarafı bıraktık, kendisine karşı savunma yapmaya çalışıyoruz. Daniel Ricciardo'ya karşı şu anda görüyorsunuz işte. Uçarak geliyor. Aqua Mineral'e doğru dış tarafı kendisine bıraktık. Frenleme esnasında Daniel Ricciardo. <laughs> Daniel Ricciardo bize çarptı. Leclerc kendisine çarptı. Sanırsam Leclerc'le de bir hasar var ama Daniel Ricciardo ön kanadını kaybetti şu anda. Daniel Ricciardo'nun ön kanadı yok. Görüyorsunuz işte. <laughs> Arkadaşlar A I'nin kafayı yediği durumlardan birindeyiz şu anda. Ee, bizden çok çok iyi bir şekilde yol tutunuyorlar. Görüyorsunuz işte ön kanadı yok Daniel Ricciardo'nun. Yani kendisi orada çok saçma salak bir çizgi denedi ki görüyorsunuz yanımıza falan da gelmemişti. Yani Variant altıya şu an için geliyoruz. Leclerc'e bu sefer savunma yapmaya çalışıyoruz ve önde kalmaya başladık şu an için Charles Leclerc'in. Arkada da şu an için Bottas Leclerc kapışması var. Sanırsam Valtteri Bottas kendisini geçti gibi gözüküyor. Şu anda yan yanalar kendileri.
Okay, no Issues with tyre wear for now.
Tahminimce Bottas önde kalacak gibi gözüküyor.
Keep taking care of them.
İç tarafta Bottas var şu anda. Evet, Bottas öne geçti ve Toza'nın çıkışında yine yolda kalmaya çalışıyoruz. altmış dört derece oldu, lastikler buz gibi şu anda. Görüyorsunuz Valtteri Bottas doğru attı kendisini. Yeşil frenle beraber geliyor Valtteri Bottas, şu an tutunmaya çalışıyor. Arkayı kaybettik. Üzerine kırdık Valtteri Bottas'ın. Valtteri Bottas bizi geçiyor. Sağ taraftan gelen Stroll bize vurdu.
The rain's getting lighter now, but it's gonna take a while for the track to dry out.
Kanadını kırdı. Sol taraftan Leclerc geliyor şu anda. Frenleme anındayız ama başka bir olay yaşanmadı. Stroll'ün kanadı yok bu sefer de. Yani A I çok agresif.
Okay, I think it might just be about time to come and change these tyres.
Bize göre inanılmaz bir yol tutuşu var. Görüyorsunuz ben gaza, gaza basmakta zorlanıyorum. Yani pist üzerine duramıyoruz şu anda. Ama A I'nin bu yol tutuşu gerçekten can sıkıyor. Yani A I'nin bu büyüklüğü, bu hızı can sıkmaya başladı. Özellikle şu yağmur koşullarında görüyorsunuz işte. Yani yerde su birikintisi var ama intermediate lastiklere bulduğu yol tutuşuna bakın A I'nin. Stroll pit yaptı. onuncu sıraya aldık. Bakalım o bir puan tutunmaya çalışıyoruz şu anda. Yani hiçbir şey yapamıyoruz maalesef ki. Arkadan Leclerc geliyor bu sefer de. Kendisinde sol kanadında ufak bir hasar var. Ricciardo ile yaşadığı temastan dolayı ama görüyorsunuz işte Charles Leclerc uçarak geliyor iç taraftan. Frenleme esasında kendisine boşluk bıraktık şu anda. Tutunmaya çalışıyoruz Leclerc'e karşı şu anda Aqua Minerale'ye doğru ilerliyoruz ama şimdilik önde kalmayı başardık Charles Leclerc'in. Bakalım frenleme esnasında çok kötü döndük. Şu an için Charles Leclerc içeriye doğru girdi. Aqua Minerale'de kendisine boşluk bıraktık. Biz üzerine kalmaya çalışıyoruz hala. Charles Leclerc işte bakın görüyorsunuz yol tutuş farkına bakın. Gaza oturamıyorum şu anda. Leclerc yine uçarak geliyor ama Allah'tan bu sefer yani yanımıza gelmeyi başaramadı.
Our gap to the car in front is five point eight seconds.
Şu an için önde kalmayı başardık. Yani maalesef böyle yarışlar oluyor. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Yani A I'nin hızı görüyorsunuz işte bakın yani bu yol tutuş yani inanılmaz yani intermediate lastik bakın lastikler mavi oldu. Mavi demek soğuk demek lastikler artık yani bu lastikler bu koşullar çalışamaz demek ama A I'nin yol tutuşu inanılmaz ve Iwasa'nın çıkışında son düzlüğe çıkarken yirmi sekizinci tura girerken Albon da uçarak geldi. Sağ taraftan Kevin Magnussen geliyor. Görüyorsunuz işte yol tutuşu inanılmaz A I'nin.
Keep on it, you might make a mistake.
Şu an için üç üç viraj beraber Tamburello'ya geliyoruz. Biz ayağımızı gazdan çektik maalesef ki. Dönemiyoruz. Magnussen dışarıya uçtu. Albon saçma salak bir çizgi kullandı ama önümüzde kalmayı başardı şu anda Alexander Albon. Bakın gaza basamıyorum. Görüyorsunuz işte arkadan bu sefer de Sebastian Vettel geliyor şu anda. İntikam almaya geliyor Sebastian Vettel. İçeriden girdi Sebastian Vettel. Şu anda bize temas etti o da. Yani kendisine gidebileceği yer var aslında ama bize temas etmeyi tercih etti. Alman pilot. Arkadan şu an için Magnussen geliyor. Bakalım önde kalmaya çalışacağız derken görüyorsunuz işte arabacı arkasını kaybettik yine. Gaza otururken şu anda gaza basamıyorum. Görüyorsunuz işte ve şu an Kevin Magnussen kendisini hiç kısmetmeyi başardı. Yine hızlı sağ viraj doğru ilerliyoruz Aqua Mineral'den önce. Kendisi bizi geçmeyi başardı. İç taraftan bir dive bomb geldi. Guanyu Zhou temas etti. Kendisi şu an bizi inanılmaz şekilde temas etti ve o da bizi geçmeyi başardı. Yani yayın agresifliğini görüyorsunuz. Şu an Sebastian Vettel geliyor. Aqua Minerale de kendisi çizgi kaçırdı. İç tarafta tutmaya çalışıyoruz şu anda kendisine karşı Aqua Minerale'nin çıkışında. Maalesef Sebastian Vettel de bizi geçmeyi başarıyor. Görüyorsunuz işte yirmi sekizinci turda Maalesef ki yani üç sıra birden kaybettik. Yaklaşık iki viraj kombinasyonunda.
Our gap behind is three point three seconds.
Yani A I'nin bu büyüklüğü canımı sıkmaya başladı. Gerçekten ben artık daha da fazla dayanmak istemiyorum ve yavaş yavaş yani A I'nin bu temposunu gördükten sonra birkaç tur daha devam edeceğim ve sanırsam yarışı bırakacağım. Bakın arkadan Ricciardo görüyorsunuz wet lastikleri takmış. Adam pitini yaptı. Geldi wet lastiklerini taktı. İşte bu koşul wet lastik koşulu yani. Maalesef ben bunu anlamıyorum yani. Ay, Mark da bizi çağırmadı içeriye. Ben girmeyi düşündüm bir anda ama hani dedim yani unuttum yani o My Team'de yaşadığım mevzuyu da unuttum ben, biliyor musunuz? Üzerinden çok yarış geçince yani oynarken ha dedim böyle mevzu vardı. E baktım altı tur kalmıştı ben fark ettiğimde. Lan dedim şimdi girsek altı turda nereye geri döneceğiz hesabı yaptım. Lan dedim yani ya sağa çıkarız ya tam iyi bir şekilde bitiririz yarışı ya da çok kötü bitiririz dedim maalesef. Yani kumar değil aslında yani A I'nin maalesef saçma salak temposu bu sefer de şu an için Lance Stroll işte. Yani onun temposunun yani şu tutuşu bulması normal çünkü lastikleri wet lastik. Ona bir şey diyemiyorum ama yani intermediate lastiklerle bile bu kadar iyi gidebilmeleri çok enteresan yani. Görüyorsunuz şu an için Esteban Ocon da yanımızdan çok rahat bir şekilde geçmeyi başardı. Yani maalesef ki, e, olmaması gereken bizim çok iyi tempoya sahip olduğumuz bir yarış maalesef saçma salak bir şekilde yani üzücü bir şekilde son buldu. Görüyorsunuz yavaş yavaş yarıştan çekiliyoruz şu anda ve yarışın sonuna geliyoruz maalesef ki. Yani iyi bir tempomuz vardı aslında ama yazık oldu maalesef. Imo-, Imola'yı biliyorsunuz ben çok sevdiğim pist. üç sezonda maalesef iki galibiyetimiz var Imola'da. Yani olmadı böyle. Yani şampiyon olduğumuz sezonda My Team'de iki tane galib sezonun ilk galibiyetini Imola'da almıştık.
So as they climb out of the car, the Red Bull team are ready and waiting to celebrate a thoroughly deserved win.
Çok iyi bir stratejiyle beraber ama yani burada yine iyi gidiyorduk. Büyük ihtimal ilk altı ilk yedi yapacaktık gibi gözüküyor. En sondan başladığımız yarışta maalesef böyle bir saçmalık denk geldi. Sağlık olsun. Lewis Hamilton podyuma çıkmayı başardı. Kendisi takımımızda bir podyum daha kazandırdı.
Tell me, Ant, how do you think they were able to deliver such an incredible result today?
İs-, e, şu an için bizim Arabistan Grand Prix'sinden sonra yaptığımız podyumlardan Hamilton da takımla beraber podyuma çıkmayı başardı.
Rain always has the potential to liven up a race and mix up the order, and they've taken full advantage of that to claim the victory today.
Takıma en azından puanlar kazandırmayı başardı Lewis kendisi. E, tebrik ediyoruz podyuma çıktığı için.
It's always a bit of a lottery when conditions are like this, but they've managed to stay on circuit and have come out on top.
Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz e, ve bu serinin devamını istiyorsanız videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Ta-, canlı beraber izlemek isterseniz TikTok kanalımda takip etmeyi unutmayın. Ben zaten paylaşıyorum yayın açtığım zaman.
Red Bull put...
Evet, yavaş yavaş görüşmek üzere. Puan durumu sizlerle birlikte olacak.
So let's see what effect this result has had on the driver's standings.
Ben artık ayrılıyorum. Ee, siz puan durumuna bakabilirsiniz.
Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table.
Zaten şu an puan durumu çok uzakta. Yani benim söylemem gereken bir şey yok. Mercedes rahat bir şekilde ikincilik ve üçüncülük savaşında içinde görüyorsunuz işte.
Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson. Who do you pick?
Artık ben kapatıyorum videoyu.
Charles Leclerc showed exactly how to manage yourself out on the track today.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
He was almost flawless out there. Incredible stuff.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. And Red Bull take over as championship leaders. Meanwhile, Alpine move up the table with another strong performance this weekend. And with that, we wrap up.